Barış Terkoğlu, Sedat Peker'in verdiği tarih. Deniz kenarında saatlerce yürüyorsun ama denizi görmüyorsun. Duvarlarla çevrili yalılar engel oluyor. Her yanı suyla çevrili şehirde maviye bakmak da bir ayrıcalık. Servet hareket ettikçe yalı sahipleri de değişiyor. Emlakçılara göre son yıllarda olağanüstü bir hızla satılıyor. Sedat Peker bu kez adı S B K diye kısaltılan Sezgin Baran Korkmaz'ın bir iş adamıyla yaşadığı alacak verecek krizine İçişleri Bakanı'nın müdahale ettiğini anlattı. İddiasına göre beş Aralık iki bin yirmide S B K bakanlığa çağrılmıştı. Bakan Soylu S B K'nin kırk beş milyon dolarlık alacağından vazgeçmesini istemişti. Peker'in iddiasına göre bakanlıkta S B K'ye kendisi hakkındaki tahkikat haberi verildi. Yurt dışına çıkması istendi. Bunun yanı sıra Peker, S B K'nin Paramount Oteli'nde yargının, bürokrasinin ve medyanın kritik isimlerinin hiçbir ücret ödemeden tatil yaptığını da söyledi. Aslında vay arkadaş dedirtmiyor. Sebebi basit. Zira S B K hakkında yargının tuhaf kararları bunları düşündürmüştü. Ayrıca bunları uçan kuşlar bile konuşuyordu. Peker'in açıklamalarının ardından meseleyi bilen kritik isimleri aradım. Bir tanesi şunu anlattı. İçişleri Bakanlığı'na bir kez değil aynı gün iki kez gitti. Telefonla çağrıldı. İlk gidişinde elindeki senedi şimdilik icraya koymaması istendi. O da tamam dedi. Bakanlıktan çıktı. Derken kısa süre sonra telefon geldi. Tekrar bakanlığa çağrıldı. Gittiğinde devlet meselesi, bu parayı hiç alma denildi. İkinci kaynakta aynı hikayeyi başka benzer detaylarla anlattı. Onun anlattığında tekrar bakanlığa dönme yoktu. Bakan telefonla konuşmak için odadan çıkıyor, sonra tekrar geriye dönüyordu. Eklediği bir ayrıntı daha vardı. İçişleri Bakanı görüşmede S B K'ye biz seni Çakıcı'nın elinden almadık mı dedi. Gerçekten de Kervansaray otellerinin satışı sırasında S B K'ye karşı Alaaddin Çakıcı devreye girmişti. Çakıcı S B K'yi görüşmeye çağırmıştı. Ancak Çakıcı'nın adamlarının telefonları o sırada polis tarafından dinleniyordu. Hem bu görüşme hem de S B K'nin ofisinin basılması bu sayede önlendi. Arkasında devlet desteği olduğunu düşünen S B K Çakıcı'ya meydan okuyabildi. Kısacası kaynaklar Peker'in anlattıklarını nüanslarla doğruluyor. Devletin hukuk kılıcını herkese karşı eşit kullanmak yerine mafya, iş adamları, yargı, siyaset arasında düzenleyici olmayı seçtiği bu yol aslında devleti de çökertiyor. İşin ilginç yanı İçişleri Bakanlığı'ndaki o görüşmede S B K'ye bu bir devlet kararı deniliyor. Haliyle devletle mafya arasındaki çizgi iyice belirsizleşiyor.
Biliyorum, anlamakta zorlanıyorsunuz. Kim bu adamlar? Nereden çıktı diyorsunuz. Özetlersek, A B D'de Kingston kardeşler olarak bilinen Jacob Ortel Kingston, Isaiah Kingston, Rachel Kingston, Sally Kingston'ın yargılandığı dava Türkiye ile ilişkilendiriliyor. Suçlarını itiraf eden ve mahkum olan Kingston kardeşler, A B D hazinesini dolandırarak beş yüz milyon doları ülke dışına çıkarmıştı. A B D makamları bu paranın en az yüz otuz iki milyon dolarının Türkiye'ye gönderildiğini düşünüyor. Gerçekten de Kingston kardeşler Türkiye'de kurdukları şirket aracılığıyla Türkiye'ye para taşıdı. İşte S B K de Türkiye'deki mahkemeler tarafından bu parayı kullanmakla suçlanıyor. Peki S B K ne iş yapıyor? Kendisi şöyle anlatıyor. Batmış olan, kapanmış olan şirketleri satın alıyorum, onları yeniden üretime kazandırıyorum, insanlar çalıştırıyorum, ekonomiye katıyorum. Kısacası S B K, Türkiye'de zor durumda olan şirketleri ucuza alıyor. Sonra bir şekilde düze çıkarıp pahalıya satıyor. Haliyle Korkmaz'ın hem alışları hem satışları tartışma yaratıyor. Peker'in iddialarının peşine düşmek için hukuk serüvenini takip etmek gerekiyor. otuz Eylül iki bin yirmide İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı S B K'nin de aralarında olduğu on dört kişi hakkında mal varlıklarına el konulması talebinde bulundu. Aynı gün onuncu Sulh Ceza Hakimliği kabul etti. Ayrıca S B K hakkında da yurt dışına çıkış yasağı kararı aldı. beş Kasım iki bin yirmide yeni bir gelişme oldu. MASAK, S B K'nin serveti hakkında suç bulunamadı raporu verdi. Ertesi gün altı Kasım'da İstanbul Cumhuriyet Savcılığı bu kez el koyma kararının kaldırılmasını istedi. Aynı gün İstanbul üçüncü Sulh Ceza Hakimliği S B K hakkındaki tedbir kararını kaldırdı. Yetmedi, on yedi Kasım iki bin yirmide de İstanbul yedinci Sulh Ceza Hakimliği S B K hakkındaki yurt dışına çıkış yasağını bitirdi. Kısacası yargı çok tuhaf şekilde bir buçuk ayda tersine döndü. S B K'nin üstüne giderken bir anda rüzgar ters esmişti. Ardından ilginç bir şey daha oldu. beş Aralık iki bin yirmi günü ne olduysa o gün S B K bir anda yurt dışına çıkmaya karar verdi. İstanbul Havalimanı'ndan hiçbir engele takılmadan Türkiye'yi terk etti. Peker'in verdiği tarihin aynı olduğunu hatırladınız mı? Tuhaflıklar burada bitmedi. Aralık sonuna gelindiğinde tablo yine değişti. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi günü S B K'nin de aralarında olduğu on dokuz kişi hakkında gözaltı kararı alındı. Üstelik bu kararı alan Kasım'da S B K'ye temiz diyen İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığıydı. Ama aynı yargının önceki kararı sayesinde S B K çoktan Türkiye'yi terk etmişti. Söz konusu takvime, yargının gelgitli tablosuna, aynı kişiyle ilgili verilen kararlardaki çelişkilere bakılınca çok yukarıdan bir elin sürece müdahale ettiği gözle değilse de akılla görülebiliyor. Üstelik söz konusu kararların ardından yargıda ilginç değişiklikler de oldu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı İrfan Fidan yirmi yedi Kasım iki bin yirmide Yargıtay'a, oradan tek dosya açmadan jet hızıyla Anayasa Mahkemesi üyeliğine atandı.
Soruşturmada kritik kararları alan vekili Hasan Yılmaz da Adalet Bakan Yardımcılığına getirildi. Satrançta hem beyaz hem siyah taşlar aynı anda yer değiştiriyordu. Hikayenin özeti böyle. Her şey bu kadar derken elime dün ilginç bir belge geçti. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi birde, yani iki hafta önce İstanbul onuncu İcra Müdürlüğü Mezat Salonu'nda bir açık artırma yapılmıştı. İstanbul Boğazı'nda Beşiktaş Ortaköy bölgesinde üç değerli bina icra ile satılmıştı. Saat on dörtte satılanı yirmi beş milyona, on dört yirmide satılanı elli iki milyon yüz bin liraya, on dört kırkta satılanı kırk milyon yüz elli bin liraya aynı kişi almıştı. Zaten başka talipli de çıkmamıştı. Üçünün de alıcısı bu garaj elektronik ticaret görünüyordu. Ne mi o? Aylar önce S B K ile ilişkili olmakla suçlanan ve bu nedenle hakkında tedbir kararı alınan şirketten başkası değil. Peki satılan yalılar kimin? Yıllar önce S B K ile Borajet satışı yüzünden mahkemelik olan Yalçın Ayaslı'nın çocuklarının. Yaklaşık on dört milyon dolar civarında olan rakam züğürdün dilini yorsa da konuştuğum emlakçılar ucuza gitti diyor. Ayaslı ailesinin bu nedenle kızgın olduğu söyleniyor. Biz Peker'i tartışırken ucuza kapatma hikayesi, yalıların sessizce el değiştirme öyküsü sürüyor. Parayı takip edemezsek yalıları ederiz. Yargıdaki zikzakları, siyasetteki entrikaları, Peker'in videolarını, mafyanın hesaplaşmalarını konuşurken adını sıkça andığımız pelikancılardan bahsederken de hep yalıdakiler demiyor muyuz zaten? Barış Terkoğlu.